Ne yapıyorsun?
Başka var mı?
Bu işi daha olacak. Şu anda kızımın tableti var burada, internete giremiyor. Ceyran yok.
İkisi geliyor sadece.
Öyle mi acaba?
Ne yaptın lan? Acıttı.
Diyorsun Arif, şuna da bir şey yap bakalım.
O on beş günlük süreçte yaşadıklarımızı anlatayım. Şu karşıki dağlardan buraya on beş gün boyunca ben TEDAŞ'ı aradım. TEDAŞ yetkilileri arıyor. Yetkililer ekibe bir haber veriyorlar. Geliyorlar buraya. Kimse üzerine düşeni yapmıyorlar. Geri ben tekrar TEDAŞ'ı arıyorum. on beş gün boyunca bu sirkülasyon devam ediyor. Ve en sonunda ben dayanamadım, CİMER'e yazdım.
Yazmaya devam edeceğiz.
Ertesi günü hallettiler. Hani CİMER'i bu konuda ayrıca teşekkür ediyorum CİMER'e. Hani üzerine düşeni yapıyorlar. O gün içerisinde geldiler, elektriği giderdiler karşı taraftan. Ama bu yeterli değil bize. Şuradaki direkleri yerleştirdiler. Bütün direk yerleri belli. Üç tane zaman dilimi verdiler. Bayramdan önce yaparız dediler. Sonra bayramdan sonra yaparız dediler. Şu anda ne zaman yapacağıyla alakalı bir muamma söz konusu. Ee, işi yine ciddiye almıyorlar açıkçası. Ee, birileri ciddiye almıyor. Ee, özellikle onu e, belirtmek istiyorum. Ha, e, ihtiyaç duyulursa ben yine CİMER'deki yetkililere bütün durumu yine özetleyeceğim. Onlara güveniyorum. İnşallah oraya kalmadan bu iş çözülür.
İki ay önce buraya geldiler. Elektrik için direk yerlerini belirlediler. Sözde bayramdan sonra gelip halledeceklerini söylediler. Bayram geçti. Aradan bir ay daha geçti. Ne gelen var ne giden.
Sarınçık Mahallesi sakinleri olarak bunlardan, bu aileden birisi de biziz. E, yeterince müzdaribiz. Hatta bu bayramda bütün etlerimizi Anamur'a götürmek zorunda kaldık. Yeri yerine ne temizliğimizi yapabiliyoruz, ne pastamızı, böreğimizi yapabiliyoruz ve misafir ağırlayabiliyoruz. Müzdaribiz. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bize kulak verin, bizim bu derdimize çare bulun.
Üç gün, üç gün sulanması gene çatladı.
Bir dakika. Şurada bir şey vardı. Of ya, yine elektrik çekmiyor. Bakın şöyle gösteriyorum. Dersi tekrar yapmak için kab- kablosuz ağ diye bir şeyler diyor. O yüzden internetimizi, elektriğimizi istiyoruz. Enerji Bakanımız, ben, buradaki elektriğimiz yapılacaktı söylediler ama hala yapılamadı. Ben dersime giremiyor, giremiyorum. Uzaktan eğitimi koronavirüs dolayı için burada yapıyorum ama elektrik olmadığı için giremiyorum. Sayın Bakanım, elektriğimizi verin. Ben uzaktan eğitimden bile uzağım.
Şimdi biz Bozyazı Dereköy Sarınçık mevkiinde yaşıyoruz. Hattımız çok uzaktan geldiği için hatta elektrik düşüklüğü var. Üç ev aynı anda elektriği açamıyoruz. Biz bunu Enerjisa'ya müracaatta bulunduk. Sonra projeye aldılar, yatırıma attık dediler. Attılar da geldiler, yer tespitini yaptılar burada. Hattan evimiz yüz elli metre, öbür arkadaşların evi, komşuların evi zaten yüz ellişer metre. Bize Mayıs'ta dediler, sonra bayram önü dediler, sonra bayramdan arkası dediler. Şu anda da bize dediler ki iki bin yirmi bire attık sizin projeye dediler. İşte kızım konuştu az önce, mağdur, derse giremiyor. Ve biz bunu Ankara'dan aradığımızda Enerjisa müdüre söylediğimizde müdüre yanlış bilgi verdiler. Biz şu anda mağduruz. Enerji Bakanlığı'nı ben aradım. Onlar dedi ki şikayet hattını söylediler. Oraya dediler dilekçeyle başvurun dediler. Hatta buradaki isim sorarlarsa veririm müdürün birisi. Ben Enerjisa kimin onu da bilmiyorum. Güler Sabancı arası bile yapmıyoruz. Devletten malzeme alamıyoruz dediler. Sayın Bakanım lütfen size sesimizi duyurmak istiyoruz. Ve koronavirüsü mani diyorlar. Bizim buradaki koronavirüs olacak zaten araziyi çekebilirsiniz. Adam yok zaten. Çalışacak bir yer varsa burasıdır. Ama farklı bir mazeretle ya da keyfi bir uygulamayla bizim işimizi yapmıyorlar. Şu anda ben istiyorum bakanımız şey yapsın, el atsın. Artık biz kışı nasıl geçireceğiz onu bilmiyoruz. Sayın Bakanım size sesinizi duyurmak istiyoruz. Sesimizi.
Enerji e, çağrımıza kulak verin. İnşa
Sayın Bakanım, buradan sesleniyoruz size.
Veriyorum.
Bize kulak verin lütfen.
Verin.
Tek cümleyle projesi tamamlanmış elektriğimizi istiyoruz.
Sayın Bakanıma güveniyorum bu konuda.
Sayın Bakanım, elektriğimizi verin.
Verilmiş elektriğimizi istiyoruz.
Kazanılmış hakkımızı istiyoruz.
Yer, yerler gösterebilir.